Kolay gelsin.
Sağ ol, buyurun.
Bu ipek yapım burası mı?
Evet, burada yapılıyor.
Burada mı yapılıyor? Dondum da.
He.
Hafif gece ayaz oluyor Söğüt'te. Kolay gelsin. Yetiştin mi işe? Ha, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi bunları makaraya alıyoruz. Bu ipekler bize çekimden geldi. Ma mancılık dediğimiz bir atölye var.
Nereden? Hı hı.
Oradan geldi, biz de makaraları alıyoruz.
İsminiz efendim sizin?
Nebiye Aksüt.
Nebiye Aksüt hanımefendi. Siz burada mı çalışıyorsunuz efendim?
Efendim, burada çalışıyorum.
İşten anladığınıza göre muhakkak ki burada.
He.
Nasıl oluyor şimdi? Biz mesela Ahmet amca koza yaptı. O kozayı aldık. Mesela şurada bakın sobanın üstünde göstereyim ben size. Siz zaten biliyorsunuz da bu efendim o böcekleri falan gördük ya sevgili seyircilerimiz. O böcekler e, koza ördüler. Onlardan bu ipekler böyle ham şeklinde ip halini aldı. Böyle. Kozalardan gelen şekil bu. Ve burada nasıl bir işleme tabi tutuluyor?
Biz bu Ahmet amcanın gozalarını mancılık dediğimiz büyük kazanlarda, kaynar kazanlarda ipek haline getirdik.
Ablamız bize anlatıyor.
O ipekleri şimdi burada makaraya alıyoruz. Makaradan şu büküm dediğimiz öbür makineye geçiyor. Oradan boyahaneye, boyahaneden dokumacılığa.
Ve ipek, kilim, halı,
Kilim olur, halı olur, kumaş olur. Bizim yaptıklarımızdan olmaz da kumaş. Bunların daha incesinden kumaş da olur.
kumaş mı? Bu kalın mı yani şimdi?
Kumaş da olur. Bu biraz kalın, bu halılık, kilimlik.
Merhabalar. Doğru mu geldim? Nasılsınız? Hoş bulduk. Ben daha önce halı dokuma atölyelerinde bulundum. Bu böyle düz gelir çizgi. Sizde neden yamuk yumuk? Bir daha görmeyeceğim, o ayrı.
Desen.
O ayrı. Şimdi söyleyin sebebini.
Desen olduğu için ayrı ayrı. Halı da başka, bunda başka oluyor.
Kilimin dokunma tarzı başka mıdır? Farklı mıdır?
Evet. Onda sadece düğüm, bu sırayla. Biz buradan alıyoruz.
Hı hı.
Geçiriyoruz sadece biz, düğüm falan yok yani.
Sonra yine ama aynı tarakla sıkıştırıyorsunuz. O sıkıştırma işlemini yapabiliyorsunuz. Bunu herkes yapabilir mi acaba?
Yapabilir.
Herkes yapabilir de yapamayabilir de.
Evet, çok politik bir cevap oldu. Söküyor musunuz yanlış yaptığınızda?
Geri alıyoruz yanlış yerleri. Uyabiliyorsa çarptırıyoruz. <laughs> Yanlışı.
Ne kadar zamanda bitirmeyi planlıyorsunuz bunu?
İki haftada bitiririm.
Biraz gerdir, gerdir biraz, gerdir. Ya bak burada pot kaldı bak.
Gergin oldum. Orayı yanlış yaptım.
Ya yanlış yaptın tabii. Sonra diyorsun ki niye böyle? Öyle işte bak. Onu tabii canım gideceksin üç sıra dört sıra, ondan sonra tüh ben ne yaptım diyeceksin.
Düğümünü alacağız.
Sen her seferinde böyle düğüm unutursan olmaz bak, demedi deme.
Düğümü saklayabiliyorsun da.
Öyle mi?
Evet.
Onu da öğrenmiş olduk. Burada ters, ters oturuyorsunuz. Kusura bakmayın ben. Dostlar söylüyor, ters otur.
Böyle mi oturayım?
Böyle böyle halı, böyle kilim dokunmaz.
Ben de ona başlayamadım.
Ter, ters oturuyorsunuz. Ayrıca da bu ne tembellik. Affedersiniz. Abi ben gördüğümü söylüyorum. Bu ne tembellik?
Ha.
Bu niye efendim bitmemiş? O parmakla falan olmaz. Tarağı olur, bilmem nesi olur.
Ben bir taneyi bitirdim, ikinciye başladım. Onun için böyle bu.
Siz ne iş yapıyorsunuz efendim?
İşte biz de Söğüt'te aslında ipek imalatı yapıyoruz biz.
Patron musunuz yani?
Denirse öyle. Daha önce ipek imalatı, bu ipin imalatını yapıyorum ben. Fakat dışarıya satıyorduk bunları. Dedik e, sattığımız kişiler bu işleri yapıyorlar. Biz madem e, malzemeyi satıyoruz, biz kendimiz yaptıralım. E, Söğüt'te de bir imaj, bir marka oluşturalım. Kilim markası. İnşallah ilçemizde bu işi yaygınlaştırıp herkesin dokur, e, ticaretini yapar hale gelmesini sağlayacağız.
İnşallah.
Onun peşindeyiz.
Açıkçası biz de o gördüğümüz böcüklerden, e, kozalardan böyle e, kilimlerin, halıların çıkmasını böyle şaşkınlıkla biraz da keyifle izliyoruz.
Ha, kozalardan, <laughs> ipek böceklerinden.
Peki affedersiniz, bunun reklamını yaptınız mı?
Yapıyoruz işte. Sayenizde inşallah yapacağız.
Ya, bu değil, bu değil.
Bunu saymıyoruz.
Sahibi, bu reklam böyle olmaz. Bunun reklamını yapabiliriz.
Nasıl yapalım?
Salim Bey, siz bir reklam yıldızısınız.
Evet.
Buyurun. Söğütün kilimi ipek keten. Ding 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 ding. Bir prova, duruma göre siz e, gardınızı alın. Kameraya bana değil. Ben ne yapacağım? Ben alsam hediye alırım yani. Söğütün kilimi ipekten. Evet Salim Bey, hareketini görelim. Sö siz böyle şey ağzınızı oynatın, ben dublaj yaparım. Kameraya bakarak, bana bakmayın efendim. Söğütün kilimi ipekten.
Güzel oldu da oynayamıyorsun. Oynayamıyorsun. Bir daha. Bunu prova sayıyoruz.
Yok, ben oynayamam.
Çok şey oldu. E, ve yalın oldu. Bize bir ürünü tanıtacak ima, imaj lazım. İşte hedef kitle, hedef kitlemiz. Siz e, Cumali Beyciğim lütfen bir hedef kitle gibi durunuz. Çökünüz, çömünüz. Paranız var ve kilim alacaksınız. Bir bezirgen havasıyla oturunuz rica edeceğim. Ama çok rica edeceğim, cameş gibi yayılmayacağız. Ve e, bir e, efendim, paralı ve kilim almaya gelmiş biri olarak oturacağız. Kendimize güvenli, baş yukarıda, dik, göğüs ileride. Evet, kendimize güvenli. Öne geliyoruz. Koro olarak rica edeceğim. Siz hiçbir şey söylemeyin, dublajı ben yapıyorum, seslendirme. Siz koro olarak. Lütfen hedef kitlenin yanına gelelim. O bir potansiyel müşteridir. Salim Beyciğim rica edeceğim kameraya şunu oynayın lütfen. Saat on iki oldu. Daha gideceğiz, bunu montajlayacağız. Yapmayın, kurbanınız olun. Evet. E, kamera biraz hareketli olursa çok memnun olurum. Müzikal reklamı ilk defa Söğüt'te çekiyoruz. Daha önce hiç müzikal çekmedik. Dın dın dın. Şimdi reklamlar. Salim Bey kameraya doğru yaklaşık. Bana zinhar bakmıyorsunuz. Dın dın dın. Şimdi reklamlar. Söğüt'ün kilimi ipekten, Söğüt'ün tarihi derinden, Söğüt ipek kilimleri. Alın evinize koyun. Memnun kalacaksınız. Dönüyoruz hedef kitleye. Kahkahalarla gülüyorsunuz. Üründen çok memnunsunuz. <laughs>
Evet.
Sizden bir spot alalım.
Osmanlı'nın ilk başkenti Söğüt'ten ipek kilimler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.